Biz bugün suda yüzen veya batan maddeleri deneyeceğiz. Yaprak deneyeceğim. Yüzüyor.
Görebiliyor musunuz? Özür dilerim.
Kaşık deneyeceğim. Batıyor.
Tahtaya notumuzu alalım.
Açılır mısın?
Hmm, evet, burada görememe sorunu var. Bence o şey resimlerin asılı olduğu yere doğru gidin. Ebrar'la Ecem kalsın. Oradan yavaş teker teker gelin.
Açılır
Evet. Ta resimlerin asıldığı köşeye, kitapların olduğu köşeye. Oğulcan. Evet, tahta görünsün diye bebeğim. Gülce bir gelin, bir gelin. Evet. Evet, yaprağı, yaprağı mı yazıyor şu an, ben göremiyorum.
Evet.
Yes, evet. Diğerine de ta, e, metal kaşık. Evet, madde analizcileri de lütfen hani izlesinler. Yaprağın kokusu var mı? Yaprağın acaba e, sert mi, pürüzlü mü?
Öğretmenim burada koklayabilir miyiz?
Evet, her şeyi yapabiliriz. Evet, Oğulcan gelmiyoruz daha. Sıra gel.
İsterseniz gelecek bir şey varsa görürüz.
Evet, şimdi Ecem de yazdı galiba Zehra. Evet, Zehra detaylarını düzelt. Evet, Ecem başla.
Ee, ben de size e, suda yüzen ve batan maddeleri göstereceğim.
Nazlıcığım.
İlk önce ben silgiyle başlayacağım.
Evet.
Silgi. Silgi suda batıyormuş.
Evet, dün bu konuda muallakta kalmıştık değil mi şeyi işaretlerken? Bak şimdi emin olduk, batıyor.
Ee, bir tane de yüzen alacağım.
Al bakalım.
Plastik oyuncak.
Zehra otur.
Plastik oyuncak suda yüzüyor.
Evet. Birer örnek yeterli. Hemen notunu al Ecem. Kalsın onlar. Notunu al, sonra onları malzemeleri. Evet, yeterli. Ebrar, senin malzemelerini görelim.
Öğretmenim benim malzemem e, bir tane e, kurabiye kalıbı, bir de şurup kaşığı şey yapıyorum.
Hmm. Güzel, mantıklı örnekler.
İlk olarak batanı deneyeceğim öğretmenim.
Evet.
Bu kurabiye kalıbı demir olduğu için bazen plastiklerde oluyor.
Aha.
Demir olduğu için batıyor suda.
Denedin mi evde?
Kurabiye.
Evet.
Şimdi plastik kaşığa gelince sıra.
Şunu kaşık.
Plastik kaşık da öğretmenim e, küçük olduğu için hem hem de daha hafif olduğu için havada kalıyor.
Suda yüzüyor yani.
Evet.
Thank you very much. Hemen yazalım notumuzu. Net örneklerde, evde denenmiş örneklerde, değil mi? Evet. Evet, madde analiz grubu da bakıyor acaba bu plastik kaşıkla kalıbı nasıl yorumlarız? Parlak mat mesela. Biri saydam, biri ufak. Öyle düşünebiliriz. Evet. Oğulcan'da sıra.
Öğretmenim ben blokla şey yapayım silgi kalem.
Hı.
Ee, silgi batıyor.
Hı.
Ama blok yüzüyor. Azıcık.
Ama içine su aldığı yerde bir tık battı. Hani gemilerde de diyoruz biz batmamasının sebebi içi hava dolu olduğu için batmıyor, bir de geniş yüzeyli. Bakın bunun da içine havanın boşluğuna su girdiği zaman batma eğilimi gösterdi.
Ama kalemle değil.
Dene tabii.
Kalem birazcık şöyle dış tarafları dış tarafları battı azıcık küçük.
Ama yüzüyor diyebiliriz. Evet, notumuzu alalım. Malzemeleri sudan çıkaralım. Evet. Evet, kenara notu görmek istiyoruz. Bir tık tahtanın önünden çekilelim.
Poyraz.
Evet, şimdi Poyraz'da sıra.
O kare yazdım mı? Oldu.
Hı?
Yazdım.
Evet, Poyraz malzemelerini anlat.
Öğretmenim Lego yüzüyor.
Evet.
Silgi batıyor. Kalem de. Kalemin bir tarafı batıyor, bir tarafı batmıyor.
Çünkü şu tarafında demir var.
Ha, ne o? Görelim. Ha, kalemin demek ki ucundaki metal ağır olduğu için onu aşağı doğru çekmiş.
Kalem niye yamuk gözüküyor?
Bak farklı bir örnek, doğru. Hafif olan yük su yüzeyinde kalıyor, ağır olan taraf uca doğru, dibe doğru batıyor. Güzel. Evet, malzemeleri çıkar, notunu al.
Not, not. Not.
Uzun o kalem.
Ne?
Evet.
Kalem.
Kalemin orası ıslandı mı acaba?
Kalem kalem.
Bir şey oldu herhalde. Evet. Gelsin e, Emin.
Şey, kalem tıraş suda batıyor.
Evet. Batsın, batsın. Öbürkünü de batır. Bir şey olmaz. Batsın o da.
Bu da var.
Şimdi sen kalem tıraşı batmayacak diye düşündün büyük ihtimalle. Neden?
Öğretmenim dayanıksız gibi gözüküyor.
Plastik vardı. Ama sence batıran kalem tıraştaki ne onu batırdı?
Evet. Demir.
Demir. Hani aslında tamamen plastik olsun. Demir kısmını çıkarsak dediğin gibi yüzecekti. Güzel bir örnek. Evet. Bazen maddeler plastik bile olsa üzerinde aynı Poyraz'ın kaleminde olduğu gibi metal bir ağırlık varsa yüzüyor olsa bile batabilir. Güzel örnek yazalım hemen tahtamıza. Evet, elimi ıslatma. Evet. Artık deney için bazı şeyleri gözden çıkaracağız. Fedakarlık bu demek.
Kalemi.
Hı?
Bozmuş kalem.
Artık nasıl? Evet, kalem tıraş hiç ummadık bir şekilde battı, değil mi? Evet. Üzerine sen bir şey yazamıyorsun çünkü nesnelerin hepsi battığı için. Gel bakalım. Evet. Salih'te sıra. Evet, dersin örnekleri dinleyelim ki benim için değil.
Öğretmenim e, bunu hem suyun içinde mıknatıs var.
Evet.
Mıknatıs gördüğünüz gibi batıyor.
Ha, nine. Ama bu biz şeyde deniyoruz ya bunda.
Bir dakika bir şey.
Su kabında. Bu su kabını niye getirdik?
Evet benim.
Bence o kapağı aç bakalım. Kapağı at içine. Hayır hayır, kapağı kapağı. Kapağı. Ha. Aa, battı. İçin evet. Demek ki kapak plastik aslında ama ağır olduğu için, plastik yoğunluğu çok olduğu için battı. Suyu boşalt. Ben şimdi şişeyi böyle yatay içine koymanı istiyorum. Yatay. Evet. Şimdi şişe ne oldu?
Yüzde.
Ben biraz şişenin böyle ağzını bastır ve içine su dolmasını sağla. Nine.
Yatay.
Evet, biraz bir dakika şöyle. Müsaade edeceğiz, içine su girecek. Sen bastırmaya devam et. Bırak şimdi. O suyu yavaş yavaş alacak. Bırak. Bakın.
Batıyor.
Bak, batıyor çünkü içindeki su ona ağırlık yapıyor.
Yere batıyor.
Biraz önce yüzen bir şişemiz yavaş yavaş batacak. Evet, malzemelerini alabilirsin.
Mıknatıs nereye gitti?
Bence boş şişeyi e, boş şişeyi yüzerdi, kapağına batardı. <clears throat> Evet, Gülce'de sıra. Teşekkürler Salih. Evet, Gülce hazırlıklı gelmiş meşhur torbasıyla. Evet, buyurun.
Benim malzemelerim bir tane sürpriz yumurta.
Çok güzel.
Sürpriz yumurta batmıyor.
Yüzdü.
Yüzüyor. Ee, mıknatıs ağır, ağırlık yaptığı için batıyor.
Evet, o mıknatıs deneyinde de onu getirmiştin.
Evet.
Babandan aldım büyük ihtimal.
Evet.
Evet. Gayet net örnekler. Batan tam battı, yüzen de tam yüzdü değil mi çocuklar? Herhangi bir şaibeye gerek kalmadı.
Evet.
Evet, Poyraz'ın kalemi ve Emin'in kalem tıraşı gibi bizi arada bırakmadı. Net oldular. Ama tabii ki bazen dediğim gibi geminin bu kadar ağırlıkla nasıl yüzdüğünü anlayamıyoruz. Değil mi? Ya da biz o şişe kapağı,
Mesela fırtına çıktığında da o şişe kapağı şişe gibi batıyor.
evet, şişenin kapağı yüzer demiştik ama yüzmedi, battı mesela. Yoğunluk, plastik yoğunluğu fazla demek ki. Evet. Peki. Beyza bu grubun son e, üyesi. Buyurun.
Öğretmenim, e, bu kalem şimdi batmayacak.
Evet.
Yüzüyor. Bu silgi de böyle e, yüzmüyor ve batıyor.
Evet, güzel. Çantamızdaki kolayca ulaşabileceğimiz örnekler.
Öğretmenim kalem üç, silgi dört oldu.
Evet, bu grupta daha çok tekrarlı örnekler var değil mi? Evet, Beyza da yapacak. Evet, bu grubu da alkışlıyoruz.
Öğretmenim ben çekebilirim bazı yerine.
Evet, kapatalım. Evet.